AppLocker, Windows 7 ve Windows 2008 Server R2 sürümünün en verimli yeniliklerinden birisi olan AppLocker, işinizi kolaylaştıracak çok önemli bir özelliği sağlıyor. Artık program kurulumu yapmasını uygun gördüğünüz kullanıcıları kolayca belirleyebilir, yetkilendirmediğiniz kullanıcıların kurulum yapmasını kesinlikle engelleyebilirsiniz. Kullanıcıların DLL dosyalarına erişimini yasaklayabilir, grup ilkeleri oluşturarak çalıştırılmasını istemediğiniz programları belirleyebilirsiniz. Bu sayede ağınızda lisanssız program kullanılmasını kontrol altına alabilirsiniz. Organizasyonunuzun gereksinimlerine göre gereken kullanıcılara kurulum yetkisi vererek iş yükünüzü hafifletebilir, izinsiz kurulan programların bilgisayarlara veya ağınıza vereceği zararları tamamen engelleyebilirsiniz. Bunun için Windows 2008 Server R2 ve Windows 7 işbirliğinden yararlanmanız yeterli. Bunu sağladıktan sonra program kullanım politikalarınızı belirleyerek grup ilkeleri aracılığıyla bu politikaları ağınızdaki kullanıcılara kolayca uygulayabilirsiniz. Yerel güvenlik ilkesi aracıyla AppLocker tanımlaması yaparak Windows 7'de kullanılacak uygulamaları kolayca yönetebilirsiniz. Yerel güvenlik ilkesi aracına erişmek için Başlat düğmesini tıkladıktan sonra arama kutucuğuna SecPol MSC adını girin. Görüntülenen bağlantıyı tıklayın. Yerel güvenlik ilkesi aracı görüntülendiğinde uygulama denetim ilkeleri ve ardından AppLocker başlıklarını genişletin. Ekranda görüntülendiği gibi bu özelliği kullanabilmek için uygulama kimliği hizmetini başlatmanız gerekir. Bunun için Başlat menüsündeki bilgisayar bağlantısını sağ tıkladıktan sonra bu kez Yönet bağlantısını tıklayın. Şimdi bilgisayar yönetim ekranındaki Hizmetler ve Uygulamalar başlığını genişletin ve ardından Hizmetler bağlantısını tıklayın. Görüntülenen hizmetler listesini aşağıya doğru kaydırarak uygulama kimliği hizmetini bulun. Şimdi hizmeti sağ tıkladıktan sonra kısa yol menüsündeki Özellikler bağlantısını tıklayın.
Hizmetin Windows'u her başlattığınızda otomatik olarak çalışması için başlangıç türü açılır listesini ve buradaki otomatik seçeneğini tıklayın. Başlat düğmesini tıkladığınızda hizmet başlatılır. Tamamı tıkladıktan sonra bilgisayar yönetimi penceresini kapatın. Kural oluşturmaya başlamadan önce varsayılan kuralları oluşturmak için yürütülebilir kurallar bağlantısını sağ tıklayın. Şimdi de kısa yol menüsündeki varsayılan kurallar oluştur bağlantısını tıklayın. Bir kural oluşturmak için yürütülebilir kuralları sağ tıkladıktan sonra yeni kural oluştur bağlantısını tıklayın. Sihirbaz görüntülendiğinde sonrakiyi tıklayın. İzinler adımında reddeti seçerek sonrakiyi tıklayın. Koşullar adımındaki yol seçeneği belirli bir klasörü veya klasördeki uygulamayı seçebilmenizi sağlar. Şimdi örneğin MSN Messenger uygulamasını engellemek için yol seçeneğini ve ardından sonraki düğmesini tıklayın. Dosyalara göz at düğmesini tıkladıktan sonra ilgili klasörü ve uygulamayı seçerek sonraki düğmesini tıklayın. Ardından özel durumlar adımını geçtikten sonra oluştur düğmesini tıklayın. Şimdi Windows Live Messenger bağlantısını tıklayın. Uygulamanın grup ilkesi tarafından engellendiğini belirten uyarı iletisi görüntülenecektir. Tamam düğmesini tıklayın. Yerel güvenlik ilkesi ekranını kapatabilirsiniz. Şimdi de oluşturduğunuz kuralı silin. Bunun için başlatı tıkladıktan sonra arama alanına Secpol MSC adını girin. Yerel güvenlik ilkesi yönetim ekranı görüntülendiğinde uygulama denetim ilkeleri ve ardından AppLocker başlıklarını genişletin.
Yürütülebilir kurallar bölümünde oluşturduğunuz kuralı silmek için üzerinde sağ tıklayın. Ardından kısa yol menüsündeki sil bağlantısını tıklayın. Son olarak kuralı silmek için Evet'i tıklayın. Şimdi sonucu denetlemek için Başlat menüsündeki Windows Live Messenger bağlantısını tıklayın. Belli bir klasörde ve veya onun alt klasörlerinde bulunan tüm programlar için otomatik kurallar oluşturabilirsiniz. Bunun için önce Başlat düğmesini tıklayın. Ardından arama çubuğuna Secpol MSG adını girin ve görüntülenen bağlantıyı tıklayın. Yerel güvenlik ilkesi yönetim ekranı görüntülendiğinde uygulama denetim ilkeleri ve ardından AppLocker başlıklarını genişletin. Yürütülebilir kurallar seçeneğini sağ tıkladıktan sonra kuralları otomatik oluştur bağlantısını tıklayın. Klasörler ve izinler adımında taranmasını istediğiniz klasörü seçin ve ardından sonraki düğmesini tıklayın. Kural tercihleri adımında tüm dosyalar için dosya karması kuralı oluştur seçeneğini ve sonraki düğmesini tıklayın. Seçtiğiniz klasör taranacak ve sonuçlar kuralları gözden geçir adımında özet olarak görüntülenecektir. Bulunan dosyalara ait detayları görmek için çözümlenmiş dosyaları gözden geçir bağlantısını tıklayın. Oluşturulacak kuralları görmek için de otomatik olarak oluşturulacak kuralları görüntüle bağlantısını tıklayın. Kuralları oluşturmak için oluştur düğmesini tıklayın. Otomatik olarak oluşturulan kurallar yürütülebilir kurallara eklenecektir. Bu listede herhangi bir kuralı seçerek ilgili programa ait davranışı değiştirebilirsiniz. Örneğin, DVD Maker uygulamasının çalışmasını engellemek için kaydırma çubuğunu aşağıya doğru sürükleyerek ilgili kuralı bulun. Kuralı çift tıklayarak özelliklerini görüntüleyin. Eylem bölümünde Reddet seçeneğini ve ardından Tamam düğmesini tıklayın. Şimdi sonucu denetlemek için önce Başlat düğmesini, ardından da tüm programlar ve Windows DVD Maker bağlantılarını tıklayın.
Programın grup ilkesiyle engellendiğini bildiren ileti görüntülenir. Tamamı tıklayın. Uyguladığınız kısıtlamayı kaldırmak için kuralı yeniden çift tıklayın. Bu kez eylem bölümünde izin ver seçeneğini ve ardından da tamam düğmesini tıklayın.